Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, kısa bir Ankara videosu çekeceğim. Ee, aslında işe başladım. Daha önce yazmıştım. Ee, biraz uzun süredir çalışmadığım için bayağı bir hamlamışım. Biraz e, ağır geldi. O yüzden e, uyudum mu kalkamıyorum. Ee, Ankara'ya kısa bir video çek vereyim. Ee, yarın İstanbul hem de Adana yapacağız arkadaşlar. Ama açıkça söyleyeyim, ikinci videolar çok rağbet göstermiyorsunuz. Bence kaçırmayın derim. Ee, Ankara'ya dönecek olursak iki altılı var. Ben ikinci altılıyı vereceğim sadece. E, yedili plase ayağında zaten dört at koşuyor. Üçüncü koşu kısa vade dokuz bir koşu. Dişilere mahsus iki bin metrede yapılacak. Ben e, dört numaralı Monday Life'ın e, Mind and Life bence banko yazılır arkadaşlar. Ben yanına at önermeyeceğim. dört numaralı Mind and Life e, yedili plaseye bence banko yazılıp misli ya da normal oyunlara girilebilir. E, günün dördüncü koşusuyla birlikte altılı ganyan start alacak. bin dört yüz metre kum pist yapılacak üç yaşlı Arapların kısa vade altı yine dişilere mahsus yarışında. iki numara Didirumaja son yarışında çok erken yürüdüğü için kaybetti. Ee, daha kumda geçilmeyen Torun Kallas çok etkili bir sprinte geldi, kazandı ama e, yani çok erken hamle yaptığı için Didirumaja sonlara mermisi kalmadı. Bugün bu tür atlara çok iyi binen Vedat var üzerinde kazanmasını bekliyorum. Favorim. Bu safkan en ciddi rakip bana göre kum performansı geri daha sağlam basan dört numaralı Rengi. Start sorunları çözdüğü takdirde yani biraz adapte olmadı, sıklık yaşıyor. Bence normal gücün çok altında koşuyor. Sonra da yedi numaralı Torun Kalas. iki dört yedi bende küçük orta açı kurgulara yeterli bu üç atı görüyorum ama geniş kurgulara ters yarış beklediğim isimler var. Bunlardan biri özellikle beş numaralı Öznilay. Ankara pistine ilk defa çıkacak olan Safkan Doğu'da kazandıktan sonra Ankara İdman pistindeki altı yüzlük sprinti kırklara düşürmüş ve çok rahat aksiyonlar yapıyordu. Müslüm burada bineceği atlar varken bu atı tercih etmiş. Bence kesinlikle ihmal edilmemeli. Acaba daha ön planda verebilir miyim diye düşündüm ama e, önde saydığım üç tane at bence daha kaliteli gruplardan geliyor. O yüzden görmek amacıyla Öznilay'ı dördüncü sıradan şans verdim. Sonra üç numaralı Kalbimdesin. Düzlük yarışlarını etkili yapan Safkan son çim yarışını ölçü almıyorum. beşinci sıradan şans verdim. Sonra altı numaralı Dilda. İstanbul'da da bu safkandan iyi yarış bekliyorduk ama bence bugün Ayhan ilk defa binecek. Etkili bir yarış gelebilir kumda. Aman dikkat. Son sıradan da güzel maiden yarışı kazanan dokuz numaralı Seher Yeli diyeceğim. iki dört yedi küçük kurgulara yeterli. Geniş kurgulara beş, üç, altı, dokuz yeterli olacaktır arkadaşlar bence. Günün ikinci ayağı handikap on dört, dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre çim yarışı.
E, yani ben burada özellikle Adalı Bey biraz eksik koşarsa ben bu yarışın çok karışacağını düşünüyorum. dört numara Safkan benim favorim. E, risk bile edilebilir bence. Da performansını devam ettirir takdirde bence etkili olacaktır. Ama ben buraya bir beş at ayrımsız yazma taraftarıyım. altı numaralı Düldül, bir numaralı Savaşçı Hatun, iki numaralı Esen'in oğlu ve beş numaralı Can Ömer'im. Bu safkanların bende bir adım öndeler ama ben toplamda sekiz at yazıp burayı kapattım. Sonrasında sekiz yedi üç yazıp sekiz atı da ayrımsız yazdım. Ben burada riske girmeyeceğim çünkü bol alternatiflerim var, onu da söyleyeyim. Günün e, altıncı koşusu Grup bir Ankara koşusu, üç yaşlı İngilizlerin iki bin sekiz yüz metre mesafede yapılacak olan e, bir yarış. E, yani Gazi'den gelen bir dişi safkan sadece e, Moonlight Fairy var. Evet, güzel at, saygı duyarım ama ben iki bin sekiz yüzde e, ki bugün havada biraz sıcak, ben erkeklerin daha baskın olacağını düşünüyorum mesafede. Özellikle son bin altı yüz yarışında bana göre e, buradaki atların içinde en çok grup tecrübesi olan altı numara Spokesman son yarışında sürdürekti. Ben ona ölçü almıyorum. E, ondan önce koştuğu iki tane grup yarış var. Ağır pistteydi. Onlar da başarılı olamasa da ondan önceki bin dokuz yüz ve iki bin iki yüz yarışı kazanmıştı. Burada hatta rakip gördü. Montaign'i geçmişti. Ben açık söyleyeyim, altı numara Spokesman benim bankom arkadaşlar. Rakip olarak da ben erkeklerden Tayloğlu ve Mountain diyeceğim. altı banko, rakip arayanlar beş yedi yazabilir ama tabii ki tercih sizin. Moonlight Fairy'de diğer atları tercih edenlere saygı duyarım. Ama ben altı numara Safkan'ın son yarışı ve koştuğu grup yarışlara bakaraktan kazanmasını bekliyorum. Benim net bankom altı numaralı Spokesman. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde grup bir sürat koşusu bin metre mesafede yapılacak olan bir numara Alihan aygırlığa gidip geri geldi. Çok da güzel döndü. ikide iki yaparak geldi. Halis Karataş'la on ikide sekiz yapmış bir attan bahsediyoruz. Yarışa baktığımda gerçekten Gracias, Ardaşa, e, Luminescence, e, Plain Line, Bahubali gerçekten çok sınıf atlar var. Özellikle serilik anlamında e, ben bir numara Alihan'ı alternatif banko önereceğim size. Bir bankom daha olduğu için e, Alihan'ı ancak alternatif verebildim. Yıkmak isteyenler bence üç numaralı Gracias'la yıkmalılar. Sonra iki numaralı Ardaş'a ve sekiz numaralı üç yaşlı, şey iki yaşlı Bahubali diyeceğim arkadaşlar. Sıralamam bir üç iki, yani bir alternatif banko üç iki sekiz. Günün beşinci ayağına geldiğimizde bin altı yüz metre mesafede yapılacak olan e, çim yarışının iki yaşlı İngilizlerin altı numaralı Mangus'ta Cavcavlar bence güzel bir at yakalamışlar yine. Özcan Yıldırım iniyor bugün. E, her ne kadar burada Ziska e, handikap olarak grubun önünde görünse de ya bin üç yüzü bir on altıyı tutarak oynayarak yaptı bu at. Ben bilmiyorum yani. E, Ziska son yarışında oğlumsuna teslim oldu. E, eğer Alihan'a yönelecek olan varsa Mangus'ta yıkabilir. Saygı duyarım. Ben Mangus'ta kendi oyunumda tek bırakacağım. Mangus'ta ben de alternatif banko. E, hatta küçük kurgulara net banko. E, rakip arayanlar bence beşte bir yazabilir ama ben kendim şahsım adına at yazmayacağım. Altını Mangusto'yu banko bırakacağım.
Günün son ayağına geldiğimizde bin iki yüz metre çim pistte yine iki yaşların maiden dişi yarışı. dört numaralı Hellcat. Ben bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum. Benim favorim bir beyaz bayrak ayına yakın yarış bekliyorum. Bir Zena bir var üzerine gidecek ama onu atlattığı takdirde bence etkili olacaktır. üç tane ciddi rakip görüyorum. altı numaralı Miss Westris, beş numaralı Matilda ve bir numaralı arasına rağmen Ana Fatma diyeceğim. Sıralamam kuponu son ayağa götürmek isteyenler dört numara Hellcat'e getirebilirler. Ama rakip olarak altı beş bir diyeceğim. Benim Ankara görüşlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.